Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mango ve ananaslı fuestea yapıyoruz. Bu mu? Hayır. Bunu yapıyoruz. Videoya geçmeden önce size vereceğim püf noktaları kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. İlk olarak beş litrelik bir şişenin içerisine on çay kaşığı çayımızı ilave ediyoruz. Çayımızı ilave ettikten sonra şişenin içine suyu ekliyoruz. Ama sıcak suyla demlersek soğuyunca acıyacağı için soğuk suyla demliyoruz. Bu kadar su koymamız yeterli olacaktır. Kapağını kapattıktan sonra biraz karıştırıyoruz ve bu demlenmesi için kenara alıyoruz. Şimdi mango ve ananaslarımızı soymaya başlayabiliriz. Mangoları soyduktan sonra içindeki çekirdeği büyük olduğu için bir bıçak yardımıyla dışından doğramaya başlıyoruz. Dışındaki meyveyi iyice aldıktan sonra karşımıza böyle bir çekirdeği çıkıyor. Bütün mangoların çekirdeklerini çıkardıktan sonra mangoları küp küp doğramaya başlıyoruz. Mangoları böyle doğradıktan sonra bunları bir kenara alıyoruz. Şimdi sıra ananasta. Ananasın baş kısmını kopartıp soyuyoruz. Ananası bu şekilde soyduktan sonra şu orta kısmını almadan kenarlardan keserek alıyoruz. Orta kısmını ayırdıktan sonra ananasları küp küp doğruyoruz. Ananasları da küp küp doğradıktan sonra bunları başka bir kaba aktarıyoruz. Şimdi meyvelerin özünü çıkartmak için meyveleri tencereye alıp içine bir su bardağı su ekleyip kısık ateşte kaynatıyoruz. Bu kıvama geldikten sonra içine iki su bardağı şeker ekleyip karıştırıyoruz.
İyice karıştırdıktan sonra biraz daha yumuşaması için kapağını kapatıp biraz daha pişiriyoruz. Bu kıvama geldikten sonra ocağın altını kapatıp ocaktan alıyoruz ve süzmeye geçiyoruz. Özünü çıkardığımız mango ve ananasları şimdi süzgeçten geçiriyoruz. Üstüne bastırarak suyun çıkmasını sağlıyoruz. Sosyal medyadan gördüğüm bazı arkadaşlar meyveyi blenderdan geçirerek posasını çıkartıyor ve çayın içine katıyor. Ice tea yapıyoruz arkadaşlar. Meyve suyu değil. Mango ve ananasları kaynattıktan sonra süzgeçten geçirmemin sebebi özünü çıkartmak. Gerçek bir ice tea yapmak istiyorsanız böyle yapmalısınız. Bu şekilde meyveleri iyice ezdikten sonra süzgecimizi kenara alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi meyvelerin özünü çıkartmış olduk. Ve şimdi demlediğimiz çayı süzgeçten geçirip büyük bir kazanın içerisine alıyoruz. Eğer siz isterseniz poşet çay da kullanabilirsiniz. Şimdi bu çayı kenara alıp az önce yaptığımız mango ve ananas özünü çayımızın içerisine ekliyoruz. Şimdi ise süzdüğümüz ice tea'leri bir kap yardımıyla şişeye aktarıyoruz. İşte gerçek bir ice tea. Buzdolabında iki üç saat beklettikten sonra afiyetle içebilirsiniz.